Burun cildini besleyen damarlar var. Eğer verilen dolgu bu damarların içine girerse sonuç tam bir felaket. Gerçekten tedavisi çok zor, yönetimi çok zor. Ömür boyu geçmeyen ciddi yaralar, ciddi izlere sebep olabilir. Burun kökünden kaş arasına doğru gidilen mesafede gözümüzü besleyen damarlar var. Bunların içine dolgu giderse bir taraftan hasta kör olabilir. Kör derken kalıcı körlükten bahsediyorum. Yani bir daha o göz görmez. Dünyada böyle hastalar var, bildirilmiş vakalar var. Çok tecrübeli bir elde yapılabilir. Şöyle düşünün. Biz mesela burun estetiği yapan ben ve doktor arkadaşlarımız işte yılda 300-500 tane ameliyat yapıyoruz. Öyle olunca anatomiye biraz daha hakimiz, dolgulara da hakimiz. Ama kuaförlerde, güzellik merkezlerinde böyle beyaz önlük giymiş ama hani ne eğitim aldığı belli olmayan kişilerin burun dolgusu yapması hiç doğru ve sağlıklı değil.